Orta Çağ'dan sonra da tam anlamıyla bitmiyor veba. 300 yıl süresince arada salgınlar yaratıyor ama o hararetli dönemi bitmiş durumda. Artık salgınlara karşı daha kalıcı kökten bir önlem alma gereği doğuyor ve bunun adı da karantina Avrupa'da. Özellikle bir yere giriş çıkışların kapatılması anlamında karantina uygulamalarının biz 1374 yılında ilk kez Venedik'te başladığını görüyoruz. Yine yerel veba salgınlarının başladığı bir dönemde. Venedik kapılarını dışarıdan girişlere kapatıyor ve ancak bu yolla salgından korunabileceğini düşünüyor. Daha sonra bugünkü Dubrovnik'te, Ragusa kentinde o zamanki adıyla karantina uygulamasının sistemli olarak uygulanmaya başladığını görüyoruz 1377'de. Kervan yolları kesiliyor, denizle gelen gemilerin önü kesiliyor. Önce 30 gün anlamındaki Trentina 30 gün süreyle bekletiliyor limanlarda. Daha sonra bu 40 güne çıkarılıyor. Karantina ya da İtalyanca olarak 40 gün anlamında. Ve böylece pek çok salgının önüne geçilebileceği anlaşılıyor. İnsanları izole ederseniz bu salgınlardan bir şekilde kendinizi koruyabilirsiniz. Avrupa için bunun anlamı artık özellikle veba konusunda doğudan gelen salgınlara kapının kapanması. Çünkü yöntemi keşfetmiştir. Sınırlarını büyük güvenlikler çeker. 1700'lere doğru hijyen sınırı denen bir hijyenik sağlık sınırı da oluşur. Avusturya'da özellikle. Ve köylüler de bir fiil görev yapar. Doğudan gelen salgınlara kapı kapatılır. Doğudan dediğimizde Osmanlı'da dahil, Rusya üzerinden gelen salgınlar da dahil Avrupa önlemini almış olur.